Bakın değerli arkadaşlar. Dolarla ihaleyi anladık. Dolarla gelir garantisini de anladık. Bir şey daha yaptılar. Belki onu hiç bilmiyorsunuzdur. Çünkü araştırmıyorsunuz. Göreviniz el kaldırmak ve indirmek. Bakın aynı zamanda ne yaptılar biliyor musunuz? Ne yaptılar biliyor musunuz aynı zamanda? Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Evet, evet, evet. Dolarla borçlandıysanız Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandıysanız Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu sırtımıza yıkıyorlar. Şimdi size bir soru. Şimdi size bir soru. Tamam. Şimdi size bir soru. Bu millet Amerika'daki enflasyonu niye çeksin? Bu millet Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu niye çeksin?
Arkadaşlar, arkadaşlar, Sayın Kılıçdaroğlu,
Dolar, dolar kime yarıyor?
arkadaşlar, arkadaşlar, Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu, bir dakika sessiz olur musunuz?
Dolar kime yarıyor?
Bir dakika. Arkadaşlar, e siz konuşun o zaman, ben, ben gideyim. Lütfen bir dakika. Arkadaşlar ben buradan bir şey göremiyorum. Fakat iç tüzüğe göre nezih bir dille konuşulması öngörülüyor iç tüzükte. Ben hatipleri buna davet ediyorum. Ben,
Teşekkür ederim Sayın Başkan.